Müzik Herkese merhaba. Ocak ayı gezegen transitlerinin burcunuza göre etkilerine geçmeden önce gezegen transitleri ve etkileri konusunda herkes için genel bilgilerimi paylaşmak istiyorum. 2023'ün son retrosunu yaşayarak 2024'e adım attık ve yeni yılın getirdiği enerjiyle birlikte gelecek projelerimize odaklanmanın şimdi tam zamanı. Önceki videolarımda da belirttiğim gibi 20 Ocak ve sonrası yeni projelerinizin başlangıcı için ideal zamanlar. Geçmiş yıllarda yaşadığınız deneyimler sizleri bu sene daha gerçekçi ve bilinçli kararlar almaya yönlendirdi. 20 Ocak sonrasında hayallerinizi gerçekleştirmek için en azından Çaba harcamayı düşünüyorsanız bu bir adım önde olmanıza yardımcı olabilir. Zamanın eskisi gibi yavaş akmadığını fark ettiniz mi? Gerçekten de zaman algımızda bir hızlanma hissi var. Bu durum hayallerimize ulaşmak ve projelerimizi hayata geçirmek için zamanı daha etkili bir şekilde kullanmamızı gerektiriyor. Sizi 2024'ün getirdiği fırsatları değerlendirerek zamanın hızlanan akışında nasıl daha bilinçli adımlar atabileceğimizi keşfetmeye davet ediyorum. Geçmiş deneyimlerden ders çıkararak, yeni projelerimize odaklanarak gerçekçi hedeflere ulaşmak için hızlı akan bu zamanı en iyi şekilde değerlendirebiliriz. Unutmayın, zaman bizim en değerli varlığımızdır ve onu doğru yöneterek başarıya daha çabuk ulaşan doğru adımları atabiliriz. Ayın 11'inde zamanın gezegeni Satürn'ün yönettiği burç olan Oğlak Burcu'nun 20 derecesinde bir yeni ay gerçekleşti. Liderleri, devlet adamlarını, otorite figürlerini oldukça çok konuşacağımız bir dönem geldi. Mars gezegenimizde yüceldiği Oğlak Burcu'nda trans tarihinde. Bu enerjimizin odaklanmış, kararlı ve disiplinli bir şekilde hareket etme eğiliminde olacağını gösteriyor. Oğlak burcu güçlü liderlik ve sağlam temeller anlamına gelir. Bu da bu dönemde önemli kararlar alabileceğimiz ve projelerimize çok daha iyi odaklanabileceğimiz anlamına gelir. Bu yeni ay ve Mars'ın Oğlak burcundaki konumu bize otoriteye saygı, hedeflere odaklanma ve uzun vadeli başarı için çalışma konularında fırsatlar sunabilir. Uranüs ve Jüpiter'in de yeni ayda bu hedefleri gerçekleştirmemiz için oldukça olumlu ve güçlü açıları bulunmakta. Bu dönemi liderlik yeteneklerimizi geliştirerek, hedeflerimize yönelik disiplinli bir çaba sarf etmek ve güçlü temeller üzerine inşa etmek için çalışarak geçirebiliriz. Unutmayın, astroloji bize yol gösterirken gezegen desteklerini de anlamamızı sağlar. Ancak gerçek değişim ve başarı çabalarımız, kararlılığımız ve bilinçli adımlarımızla mümkün olacaktır. Ülke olarak diğer ülkelerle krizler yaşayabilir, çeşitli yaptırımlarla karşılaşabiliriz. Yine sınır ötesi harekat gündeme gelebilir veya buna zemin hazırlanabilir. Hukuk sistemimiz sorgulanabilir, yeni kararlar alınabilir bazı kurumlarımıza saldırılar yapılabilir. Ocak ayının 21'inde bu senenin hatta son 15 senenin çok güçlü bir gezegen transiti gerçekleşecek. Şu an oldukça kritik bir derece olan 29 derecede Oğlak Burcu'nda ilerleyen Plüto 21 Ocak'ta 15 senelik Oğlak Burcu yolculuğunu tamamlıyor ve 20 senelik yepyeni bir yolculuk için Kova Burcu'na geçiyor. Sevgili Aslanlar ve yükselen burcu Aslan olanlar. Plüton'un Kova burcunda gerçekleşecek 20 senelik transiti sizin 7. evinizde. Evlilik ve ilişkilerinizde derinleşme ve dönüşüm süreçlerinin çok yoğun olacağı bir dönem olacak. Güçlü ortaklıklar kurabilir, ortaklarınızla güçlü bağlar ve ses getirecek işler gerçekleştirebilirsiniz. Negatif yönüyle değerlendirecek olursak burada eşinizle veya ortaklarınızla yaşanacak güç savaşları dönemi de olabilir. Doğum haritanıza göre etkiler olumlu veya olumsuz yönde değişecektir. Ay sonuna geldiğimizde 25 Ocak'ta Aslan Burcu'nun 5 derecesinde yani burcunuzda önemli bir dolunay gerçekleşiyor. Aslan Burcu sizin birinci eviniz. Dolunayın enerjisi birinci evde olduğundan daha cesaretli ve atılgan davranabilirsiniz. Çevrenize karşı egosal hareketlerde bulunmak bu enerjinin yanlış kullanımı olacaktır. Çevrenize saygılı davranmaya çalışın. Görünüşünüzle ilgili değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz, zayıflayabilirsiniz. Odak noktanız öncelikli olarak kendiniz, motivasyonlarınız ve öz değeriniz olacak. Ayrıca kişisel hedeflerinizi de gözden geçirin derim. Sağlığınızı da lütfen önemseyin. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Beni Instagram'da takip etmek isterseniz açıklama kısmında adresim yazıyor. Özellikle hikayelerimde günlük bilgiler paylaşıyorum. Herkese yeniden çok iyi bir sene ve çokça mutluluk diliyorum. Sevgilerimle. Müzik